Merhabalar. Yine bir kasa açılımımız var ama bu sefer yine saçma şeyler yapacağım. Zaten artık normal kasa açamıyorum. Basit geliyor. Onun yerine bugün Bravo kasası açacağız. Yaklaşık elli beş dolar. Sadece bu kasa. İki buçuktan anahtar'a veriyorsun. Ve buradan alacağın şeyler pembenin üstünde <laughs> olması lazım seni kâra geçirebilmesi için. Yani bugün bekleyeceğimiz şey buradan bir kırmızı çıkarmak. Tabii ki de mümkünse bir Fire Serpent, ateş yılanıymış Türkçesi de, çıkarabilmek. Tabii bu hayallerimizin yanı sıra birkaç tane de ekstradan kasa açacağız. Ee, iki tane devrim kasam varmış. Biraz da şuradan alalım. Ona tamamlayalım onları. Burası iki bin abone özel videosu için biraz stokladığım kasalarım var. Bunlardan kaç? iki, dört, altı, yedi tane galeri kasası var. Tamam, ona tamamlıyor. Onları alalım. Hem buradan kırmızı gelirse üzülmem. Mesela şimdi bak, devrimden kırmızı çıkartırsak, şöyle yapalım. Devrimden kırmızı çıkartırsak üzer yani. Yani onun yerine bir bravo kasası açabiliyor olmak. Ama diğerinden çıkarsak o kadar üzmez. Anahtarlarını alayım. Şunun anahtarını da alalım. Ama önce arka planı değiştireyim ya, bir dur. Nerede açalım, nerede açalım? Baggage'de açalım. yedi tane de buydu değil mi? Ver bakalım onları da. Güzel. Şimdi hangisiyle başlasak? Açıkçası ben de heyecanlıyım bundan ya. Bundan değil de Bravo kasasından. Burada da kırmızı çıkartabilirsek kırmızılar hala pahalı. Ama biraz da üzer. Yani derim ki neden Bravo kasasında çıkartamıyoruz da burada çıkartıyoruz. Morla başlıyoruz. Şu devrimleri aradan çıkartayım da sonradan bir şey çıkar falan. Bunları açıkçası boş geçmek istiyorum ya da altın versin bana. Arada bir şey vermesin. Ah, pembe çıktı. <laughs> Hayır ya. Hayır ya. Abi bak, şunun yerine şu çıkmış olabilirdi şu an. Öyle bir olasılığı var yani. Veya bu. Veya bu. F M falan olduğunda yüz dolar bunlar. Bizim çıkardığımız da üç buçuk dolar falan. <laughs> Bir tane daha devrim. Allah aşkına kırmızı verme. Yapmazsın öyle bir şey değil mi? Huh. Tamam, tamam. Sıkıntı yok. Bir tane U M P'miz var pembe. Hatta daha iyi oldu bile diyebilirim. Şu an bence çok iyi bir düzenle gidiyoruz. Galeri kasalarından ne istediğime emin değilim. Full mavi çıkarsa üzülür müyüm? <laughs> Ondan da emin değilim. Ama yani son zamanlarda yaptığım en büyük kasa açılımı olacak muhtemelen.
Bir pembe daha geçti oradan. Yok. Kasanın ilk zamanlarında bundan çok çıkarmıştım ya. O videoları izleyenler biliyordur. Devam etmeden araya şunu gireyim. Bu videonun sponsoru Skins Monkey. Skins Monkey, istemediğiniz skinlerinizi anında yenileriyle değiştirebileceğiniz bir takas sitesidir. İlk takasınızdan beş dolara kadar bonus alabilmek için tek yapmanız gereken adastra kodu ile on dolardan yüksek bir takas gerçekleştirmek. Yılbaşına özel giriş yapan herkese bedava bir skin veriyorlar ve sonrasında yaptığınız takaslar için bedava bakiye, skin veya yüzde elliye varan depozito bonusu kazanabilirsiniz. Bunların yanı sıra her gün giriş yaparak takvimden günlük bonuslarınızı toplayarak on üç skinli büyük çekilişe katılım hakkınızı almayı unutmayın. Eğer hiç skininiz yoksa buradan topladığınız yüzde elliye varan bonus ile depozito yaparak istediğiniz skinlere kavuşabilirsiniz. Link açıklamada. Evet. dört tane daha galeri kasamız var. Ondan sonra babaya geçiyoruz. <laughs> Hadi be. Bayağı kötü durumda. Savaş görmüş seksen yedi. Kasadan açalım. Ortanın ortası olsun. Uuu, başta kırmızı gördük. Yine Hook. Field tested. Ay ay. Bir daha kırmızı geçti. Bait'e devam. Yoksa bu bait'ler son kasanın bait'leri mi? Sadece pembe gördük. Mor. Ve işte oradayız. Bir göz atalım hızlıca. Golden Koi. Hani kırmızılardan daha kötü olanı ama yine de tamamız. Muazzam. Hiçbir şey söylemeye bile gerek yok. İşte grafiti. Güzel skin. Aynı zamanda pahalı da. Kabul ederiz. Ocean Foam. Bu da güzel. Trade up'larda kullanıldığı için değerli. Fire Serpent'a çıkan. Aynı şekilde P doksan da öyle. Morlar e işte. Sonra maviler geliyor. Açmadan önce ufak bir şey isteyeceğim. Eğer abone değilseniz abone olmayı ve videoya da like atmayı unutmayın. Uf, hadi bakalım. Ne kadar şansımız var, ne kadar şansımız yok. Tek tıkla bunu göreceğiz. Hazır mıyız? üç, iki, bir. Ya şunu neden arkasına koyuyorsunuz ya? Allah aşkına şunu neden arkasına koyuyorsunuz ya? Uf. Cidden yoruyorlar beni mental olarak. Bir daha. üç, iki, bir. Hadi be oğlum. Hiçbir şey geçmedi. Hiçbir şey geçmedi. İşte bu be. İşte bu be. Uf.
Şey duruyor ama en azından minimal wear'dır bu. Hani kötü duruyor ama en azından minimal wear'dır. Ha, gidemiyorum. <laughs> Çok kar değil. Az ışınmış. sıfır on. Güzel. Çok kar değil ama kar. Kesinlikle kar. Hatta dur bakmam lazım. yüz dokuz dolar, yüz on dolar neredeyse. Steam'de muhtemelen biraz daha fazladır. Aynı zamanda bakarken başka bir şey daha keşfettim. Şimdiye kadar çıkarılan on dört bine yakın Ocean Foam içinden en iyi iki yüz seksen altıncıyı çıkarmışız. Fazladan bir değeri var mıdır? Bunu biraz daha araştırıp göreceğim. Ama çok aşırı bir fark etmiyor bildiğim kadarıyla. Bunu da araya eklemek istedim. Harika ya. Harika. Şöyle büyük bir kasadan kar edebilmek ve hiçbir şey geçmemişken o dönerken cidden ümidimi komple kaybettim yani. Böyle bir şey yok. Uf. Güzel. En önemli kasadan mor çıkar, şey pembe çıkardık. Cidden kar edemeyeceğiz diye düşünüyordum. Cidden. <laughs> Güzel. P iki bin kullansam kullanırdım. Ben muhtemelen bunu satarız. Ay. Bayağıdır profitle kapatmıyorduk videoyu. Kaç kasa açtık? on kasa açtık. yirmi beş. Şeyler de bir dolar neredeyse. İlk defa mı kanalda? Sanırım ilk defa. İlk defa bir videoyu profitle kapatıyorum. Harika değil mi? <laughs> Fire Serpent olsa daha çok sevinirdik. Elbette. Ama eksi de olmamak da büyük bir rahatlık veriyor açıkçası. Evet, dediğim gibi abone olmayı unutmayın. Bu videoluk benden bu kadar. Sonrakilerde daha güzellerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.